Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Bugünkü sohbetimiz kaderim buymuş ben ne yapayım anlayışı. Kader ve kazaya inanmak iman esaslarındandır kardeşlerim. Ancak insan kaderi bahane ederek sorumluluktan kurtulamaz. Bir kimsenin Allah böyle yazmış, alın yazım buymuş ben ne yapayım diyerek günah işlemesi uygun olmayacağı gibi günah işledikten sonra kaderi bahane ederek kendisini suçsuz sayması da doğru değildir. Kul sorumluluk gerektiren fiilleri özgürce irade edendir ama yaratan değildir. Zira yaratmak Allah'a mahsustur kardeşlerimiz. Her şeyin yaratıcısının Allah olması, insanın sorumluluktan kaçarak kötü ve yanlış işleri Allah'a havale etmesine yol açmamalıdır kardeşlerimiz. Bu kader inancını istismar etmek olur. Ayrıca kader ve kazaya güvenip çalışmayı bırakmak, olumlu sonuçların sağlanması ya da olumsuz sonuçların önlenmesi için gerekli sebeplere sarılmak ve tedbirleri almamak İslam'ın kader anlayışıyla bağdaşmaz. Zira Allah her şeyi bir takım sebeplere bağlamıştır. İnsan bu sebepleri yerine getirirse Allah da o sebeplerin sonucunu yaratır. Bu ilahi bir kanundur ve kaderdir kardeşlerimiz. Bunu bu şekilde bilelim. Hiçbir zaman buna güvenmeyelim. Yani kaderim buymuş, ben ne yapayım? Alnıma bu yazılmış demeyelim. Çünkü Allah'ın yarattığı sebep.